Evet, hepinize arkadaşlar, ben Emre Bugün Thanos Breeze adlı map'teyiz. Hemen ortaya koşacağım abi, ortadan bir kılıç çıkarabilirsem güzel olur diyorum ve abi tamamdır, diamond vesaire çıktı. Şimdi o yay çıktı, güzel. Abi 3 chest açtık, çok güzel ya. 7 kişi başlamışız bu arada oyuna. Hemen çıkalım abi şuradan yukarı bir kılıç bulmamız lazım. Başka chest plate'imiz yok zaten. Chest plate bulamamışız. O kadar ortadan chest'ten bulamamışız. Hemen şuradaki chest'leri açalım abi. Bakalım ne çıkacak. Abi yay çıkmadı. Of. Chest plate'imiz çıktı. Güzel oldu. Şuradaki chest'e bakacağım bakalım. İnşallah bir şey çıkar diye düşünüyorum. Abi alalım. Aa, tamamdır. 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 Kılıcımız çıktı. Çok güzel oldu. Tamamdır. 7 kişi başladık zaten oyuna. Oyunu alabileceğimi düşünüyorum. Hemen aşağı inelim abi. Şuradaki chest'i de alalım. Şuradaki tier 1'ı da alalım abi. Hop. Aa, tamamdır. Abi bir şey çıkmıyor ya. Aşağı ineceğim şimdi. Şu altta adam var. O adamı keseceğim. Atlayalım hop. İyi güzel. Tamam. Canımız inmedi abi. Ne yapıyorum ben? Şimdi o adamı koşalım zaten. Kılıcı da yok adamın herhalde. Koşalım arkasından ve o adamı öldürelim abi. Hoppa hoppa. O güzel vurduk da. Abi adam aşağı atladı kendisi. Katniss. Bir koşalım abi hemen. Bir adam arayalım daha biraz daha. Ve koşalım abi. Orada adam var. Chunk yenilenmediğinden gördüm, chunk bug'ından. Hemen gideceğim, o adamı öldürmeye çalışacağım abi. Çok büyük ihtimalle de alırım zaten diye düşünüyorum. Çıkalım abi hemen şuradan yukarıya. Atladım abi. Okey. Çıkalım abi. Bizi görmez inşallah. Aa, ne yapıyor lan bu salak? Oğlum ne yapıyor bu? Hoppa. Hadi bay bay. Katniss. <laughs> İşte bu kadar basit. Abi çok iyiydi. Abi cidden çok iyiydi. Gidelim hemen itemlarını alalım abi. 4 kişi kaldık oyunda. Bu oyunu <clears throat> alacağımı düşünüyorum ve video çıkar zaten. Çıkacağını düşünüyorum. İşte dediğim gibi. Abi pantolonumuzu giyelim. Hemen. Pardon ne giyelim? Birleştirelim diyecektim. Abi adam da gözükmüyor ya. Şimdi abi şimdi şu itemları yakmaya gidelim. Yapacağımız hiçbir şey yok. Bari şu itemları yakalım. Atalım abi şunları. Okey.
Elbisemizi aldık, tamamdır. Okey, güzel oldu. Adam da yok. Güzel. Atalım abi. Bot ne işimize yarayacak zaten, attım. Gidelim abi hemen koşalım bir adam bulmaya daha çalışalım. Adam arayalım işte. 1.8'deyim zaten, bu da olmuyor. F3A'da olmuyor. Abi. Of. Şeye gideceğim ya. O diğer altına inen yere gideceğim. Orada çok büyük ihtimalle adam vardır. Niyeyse adamların hep öyle oluyor. Adamlar son 2-3 kişi kaldığını niyeyse orada buluyorum adamları çoğu zaman. Ve de 1.8'de girmediğim için, yani 1.7.10'da girmediğim için adamları bulamıyorum şu anda. Gidelim abi hemen. Demin cidden attığım Katniss çok güzeldi ya. Ve de ben burada düşüyorum, geçtim abi, tamamdır. Ben burada kazmalık yapıyorum abi, burayı arada sırada tamamlayamıyorum. İnelim aşağı abi, hemen yemeğimizi yedik. Okey, inelim aşağı. Almamış. Bence ileridedir ya. Diğer taraftan falan girmiştir herhalde. Gidelim hemen. Burada adam varsa da o adamı alalım. Çok büyük ihtimalle vardır zaten. Koşalım abi. Aa, taş kılıç güzel. Çok güzel. Çok güzel oldu. Taş kılıcımız oldu abi. Koşalım hemen abi. Adam aramaya çalışalım. Aa bakın. Mesela bakın. Hoppa. Tamamdır abi. Hadi bay bay. Ve deathmatch'e kaldık. Çok güzel oldu bu oyunu. Zaten alırım diye hesap ediyorum. Adam iyi değilse alırım herhalde ve abi arkada yemesek bari. Tamamdır abi. Envanteri de düzenledik ve şu goldları da ne işime yarayacaksa artık. Koşalım hemen öncelikle. Koş abi, koş koş koş. Abi burada ne var zaten ya? Niye hep ben bu adamları burada buluyorum onu da anlamadım ki. Chest var. Chest'ten bir şey çıkar mı? Çıkmaz tabii ki. Adam almıştır çünkü onu. Bunu da bırakacak hali yok ya adamın. Koşalım abi hemen. Deathmatch başlıyor zaten, 15 saniyesi kaldı. <clears throat> 15 saniyesi kaldı işte. Koşalım. Ve bu arada like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Bu adama bakalım. Aa, tamamdır. Tamam. Adam kolaymış. Chestplate bile yok. Niye arkanı dönük yiyorsun bana yemeği? Niye arkanı dönük yemek yiyorsun?
Abi. Abi tamam ok atamam da bu kadar da kötü ok attığımı bilmezdim ben. Bu kadar da kötü ok attığımı bilmezdim ben. Cidden bu kadar da kötü ok attığımı bilmezdim ve yemek bug'ına sinir oluyorum abi. Of, chest. Şu DM'de şu chestleri alsalar olmuyor mu buradan? Abi cidden bu kadar kötü attığımı bilmezdim ben bunları ve adam oklarımızı topluyor, çok kötü. Koşalım abi, şunu alalım hemen bir oyunu bitirelim hemen. Diyeceğim abi kaçma işte daha. Ya abi gel işte kapışalım beraber, bitsin oyun da bitsin. Abi öleceğim. <laughs> Yok ya, 4.5 ne 3.5 kalbimmiş daha, sıkıntı yok. Yapılımı yedim abi, işimi şansa bırakamam. Tamamdır abi, GG, güzel. Çok iyi ve bu videonun bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.